Arkadaşlarımız ve Bandırma kamuoyu. Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımız Sayın Melih Çınar'ın vefat ettiğini duyduk. Buradan sonra da cenazesine gideceğiz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah günahlarını affetsin diyoruz. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Petrol Sendikası olarak Eti Maden İşletmeleri, Bandırma, Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü'ne bağlı fabrikalarda örgütlüyüz. İşletme Müdürü Sayın Recep Şekerci ile ilgili eylemler yaptık, yapacağız da. Nedeni davranış biçimleri kendisine yakışmayan tarzda. Örneğin memurlara, taşeron işçisine, bizim üyelerimize hakaret içeren sözler ve söylemler içinde. Biz fabrikanın yönetim kadrolarıyla ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz. Tamamen Sayın Şekerci'nin tavırları ve davranışlarıyla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Herkes onuru için yaşar. Öyle değil mi? Çalışkan olabilirsiniz ama tek başına çalışkanlık yetmez. Yetmiyor da. Biz sendika olarak kamuoyuna hiçbir zaman yanıltmadık. Siyasi davranmadık. Bizim her görüşten üyemiz var. Her görüş herkesin kendine bağlar. İşletme müdürü işin içinden çıkamadığında sendikamızı siyasi davranmakla suçluyor. Biz sendika olarak üyemizin onuru için, çıkarı için, gayri safi milli hasıladan daha fazla pay alması için uğraşıyoruz. Ama en önemlisi de üyemizin onurunu korumak için mücadele ediyoruz. İş yerinde çalışma düzeninin değişmesinden dörtlü vardiyadan yedili sisteme geçişten tabii ki rahatsız olacağız. Çünkü işletme müdürü işletmelere taşeron sokmak istiyor. Elimizdeki işi niye bir başkasına verelim? İşletmenin geleceğini müdür kadar bizler de düşünüyoruz. Hatta daha fazla düşünüyoruz. En son yaşanan olay Ağıldere Atık Barajı ile ilgili Genel Müdürlük Ağıldere'nin etrafına yağmur kanalı yaptırmak için ihaleye çıktı. Levent Evleri tarafındaki arsa belediyeye aitmiş ve izin alınması gerekiyordu. Genel Müdürlük'ten aradılar, rica ettiler.
Biz de Belediye Başkanımız Sayın Dursun Mirza'ya gittik, rica ettik ve kabul ettiler. Sağ olsunlar. Ne için yaptık? İşletmemizin geleceği için. Demek ki sendikada iş yerinin geleceğini düşünüyor, herkesten fazla düşünmek de zorunda. Bizler her zaman söylüyoruz. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Hiç kimse insanlara hakaret edemez. Ettirmeyiz de. Eti Maden Müdür Bey'in babasının çiftliği elbette değil. Ama davranışlarıyla çiftlik gibi yönetmeye çalışıyor. Eti Maden işletmeleri bizim ve üyelerimizin ekmek teknesi. Biz kırmızı kartı Eti Maden'e değil Sayın Recep Şekerci'ye gösterdik. Diğer taraftan gün gün yaşanan olayları, hakaret ettiği kişileri de daha sonra sizlere bildireceğim arkadaşlar. Asit fabrikasının eski müdürüne işçinin önünde, pergolat fabrikasında çalışan bir mühendise yaka paça tartaklayarak, yine bizim üyemize hakaret ederek, değerli arkadaşlarım, açıklamamızda da söylediğimiz gibi çalışkan olabilirsiniz. Ama hiç kimse tek başına bir şey değildir. Ekip olmak, altımızdaki memuru, işçiyi, taşeron işçisini dahi koruma ve kollama durumundasınız. Bu koltuklar gelip geçici. Bizler nasıl bugün varız, yarın yok isek o koltuklarda da ben 9-9-1987 yılında işe girdim. Müessese müdürümüz Sayın Taşkın Akdeniz'di. 17 tane müdür, işletme müdürü, müessese müdürü, genel müdür değişmiş. Bu koltuklar kalıcı değil. Önemli olan hoş bir sada bırakmaktır bu yaşamda. Saygılar sunuyorum arkadaşlar. Geldiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Şekerci.
Şimdi Sayın Önder abicim, yani herkesin siyasi görüşü vardır veya istifa etmiştir, bürokrat olarak aday olmuştur. Biz de o dönemde sendikamızın kapılarını açtık. Geldiği lokalde düşüncelerini paylaştılar. 30 Mart yerel seçimlerinden sonra bunun etkisi var mıdır, yok mudur bunu kendilerine sormak lazım. Yani o konuda bizim bir görüş belirtme gibi bir lüksümüz yok.
Önder Bey şunu demek istiyor herhalde. 30 Mart'tan önceki ve sonraki halindeki değişikliği.
Tabii ki yani hem psikolojik hem fizyolojik olarak bir değişiklik var. Bunu işçi de görüyor, bizler de görüyoruz. Bandırma kamuoyu da görüyor yani. Bandırma kamuoyu da görüyor. Petrol Sendikası olarak ekmek siyasetinden, işçiyi koruma siyasetinden başka siyaset kesinlikle yapmıyoruz. Bu Petrol Sendikası'nın kapısı bütün herkese açık. Herkese açık. Herkes gelir, hayatı sorar, bizler çayı ikram ederiz, kahvesini ikram ederiz. Derdi varsa dinleriz. Bizim sıkıntımız varsa biz anlatırız. Kapı herkese açık arkadaşlar.